Evet, dördüncü problemimiz de bir Ohm kanunu problemi. Fakat bu sefer önceki sorudan farklı olarak direnç değil, iletkenliği soruyor arkadaşlar. Bildiğimiz gibi G eşittir 1 bölü R formülünü kullanıyoruz. İletkenlik direncin tersi. Şimdi burada elemanın akımını biliyoruz. P eşittir I kare R formülümüz var bizim, biliyoruz. Bunun yerine R yerine 1 bölü G yazarsak P eşittir I kare bölü G olacaktır. Ve buradan G'yi çekerseniz akımın karesi bölü güç ile tek seferde istenilen iletkenlik değerini hesaplayabilirsiniz. Akımımız 0,012 amper karesi bölü 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyelim. Buradan 7,2 mili Siemens gibi bir değer bulacaksınız. Veya direnç üzerinden de çözebilirsiniz. P eşittir uzun yöntemimiz V çarpı I veya V eşittir I çarpı R idi biliyorsunuz. Önceki soruda yaptığımız gibi önce gerilim değerini bulabiliriz. 20 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü çekilen akım 12 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan arkadaşlar direncin uçlarındaki gerilim 1,66 volt hesaplanır. Ve direnç değerimiz de V bölü I 1,66 bölü 20 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu da yaklaşık 138 ohm gibi bir ifadeye karşılık gelir. Ve G eşittir 1 bölü 138 ile yine 7,2 yaklaşık olarak 10 üzeri eksi 3 Siemens veya 7,2 milisiemens olarak çözüme ulaşırız. Evet, görüşürüz.